Çin ve Rusya'ya ait kuvvetler Çin'in kuzeybatısında bulunan ve Müslümanların yoğun olarak yaşadığı Ningxia Hui Özerk Bölgesi'nde askeri tatbikat yaptı. Tatbikat, A B D'nin Afganistan'dan çekilmeye başlamasının ardından ülkede tırmanan şiddet ve istikrarsızlığın kendi sınır bölgelerini etkilemesinden endişe ettiği bir döneme denk gelmesi dikkat çekti. Çin'in işgalindeki Doğu Türkistan bölgesiyle Afganistan arasında kısa da olsa bir kara sınırı bulunuyor. Kanada'nın Çin virüsü salgınında dördüncü dalgaya girdiği açıklandı. Günlük bin beş yüz yeni vaka rapor edilirken bunların çoğunluğunu yirmi ila otuz dokuz yaş grubundaki kişiler oluşturuyor. Taliban Gazne'nin ardından Kandahar vilayet merkezini ele geçirdi. Afgan hükümet güçlerinin son sekiz günde Taliban'a karşı kontrolü kaybettiği vilayet merkezi sayısı on ikiye yükseldi. Öte yandan Afganistan hükümeti Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acil toplantıya çağırdı. Rusya Federal Güvenlik Servisi Hipersonik Sistemleri Araştırma Merkezi Başkanı Alexander Kuranov'u gözaltına aldı. Rusya'da Sankt Petersburg Politeknik Üniversitesi'nde profesör olarak görev yapan Alexander Kuranov, vatan hainliği suçlamasıyla gözaltına alındı. Kuranov, Ajax hipersonik uçaklarının geliştirilmesi projesinde yer alıyordu. Kuranov'un söz konusu projenin bilimsel gelişim toplantılarında konuşulanları yabancı bir kişiye aktardığı ve Batı için casusluk yaptığı iddia ediliyor. İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid, iki ülke arasında imzalanan ilişkileri normalleştirme anlaşmasının ardından ilk resmi ziyareti kapsamında Fas'ta İsrail'in iletişim ofisini açtı. Lapid, iki ülkenin karşılıklı büyükelçilik açma konusunda da anlaştığını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde son on yıl içinde en yüksek nüfus artışının azınlıklar arasında gerçekleştiği ve beyaz nüfusun ülke tarihinde ilk kez yüzde altmışın altına düştüğü açıklandı. Çin'in Uygur Türklerine yönelik politikası Kayseri'de protesto edildi. Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan bir grup Türk ve Doğu Türkistan bayrağı açıp Çin'e tepki gösterdi. Çin, Doğu Türkistan'da Uygur ve diğer Müslüman azınlıklara karşı soykırım yapmakla suçlanıyor. Çin çalışanlarından birinin koronavirüse yakalanmasının ardından dünyanın en büyük üçüncü konteyner limanını kısmi olarak kapatıyor. Çin, ülkede Şangay'ın ardından en yoğun ikinci, dünyada ise en yoğun üçüncü liman olan Ningbo Zhoushan Limanı'nın Maisan terminalini kapatıyor.